Güzelce otur orada.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel ve ailesinden gelen şahane tatil görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Muhteşem video görüntüler gelmiş oldu. Sizler için şahane tatil görüntülerini paylaşmaktayız. Ve Mavi'nin babasıyla birlikte eğlenceli anları yine akıllarda kalacak. Gamze Erçel ve onun ailesinden gelen mutlu tatil görüntülerini, tatil karelerini sizler için paylaşmış olduk. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hande Erçel ve onun yakınlarından gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Gelecek videolarımı sakın kaçırmayın. Sizler için.